Merhaba gençler. Dayanıklılık konusuyla tekrar beraberiz. Dayanıklılık derken aslında dayanıklılık kendi ağırlığına karşı dayanıklılık, yani kendi ağırlığını taşımaya karşı gösterilen dayanıklılık olarak ifade ediyoruz arkadaşlar dayanıklılık kavramında. Burada dayanıklılık maddenin fiziksel özellikleriyle ilgili olarak sadece baktığımız zaman kesit alanı, yani yüzey alanı bölü hacim. Bu bize neyi veriyor? Maddenin da ne kadar dayanıklı olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Aslında başka şeylere de bağlı. Sadece biz bu kısmı ile ilgileneceğiz. Yani S bölü V, yani kesit alanı bölü hacim kısmı ile ilgileneceğiz ama başka şeylere de bağlı. Aslında maddenin cinsi de dayanıklılığı ilgilidir. Yani bir binanın tuğladan mı yapıldığı yoksa çelikten mi yapıldığı dayanıklılığını etkiler. Şekli de önemli. Yine şekliyle ilgili biraz buna değineceğim ama maddenin şekli de arkadaşlar, cismin şekli de dayanıklılığını etkiler. Sıcaklığı da dayanıklılığı, çünkü genleşiyor maddenin genleşme etkisiyle dayanıklılığında değişmeler olur. Ama bu kısımlarına çok girmeyeceğiz. Biz sadece dediğim gibi yüzey alanı ile hacim arasındaki ilişkiyle daha çok ilgileneceğiz burada. Bizden istenen kazanımlarda işte küp, dikdörtgenler prizması, silindir ve kürenin kesit alanlarının dışa karşı dayanıklılığını hesaplamamız isteniyor. Bunun dışında matematiksel hesaplamalara girilmez diyor. Sadece bunlarla ilgili istiyor. O yüzden bunları bir hesaplayalım. Kesit alanı ne kadardır küpün? A çarpı A karedir. Hacmi ne kadardır? A küptür. O zaman dayanıklılığı ne kadardır? Ne dedik? Kesit alanı bölü hacim. Ne olur? A kare bölü A küp 1 bölü A olarak ifade edebilirsiniz. Peki prizmaya bakalım. B çarpı C kesit alanıdır. Hacmi ne kadardır? A çarpı B çarpı C kadardır. O zaman bunun dayanıklılığı ne kadar olmuş oluyor? Böldüğümüz zaman kesit alanı bölü hacim dediğimiz zaman 1 bölü A olarak yine bulmuş oluyoruz. Eğer bu bir silindir ise silindirin dayanıklılığını bulalım. Kesit alanı ne kadar? Pi r kare. Pi r kare. Hacmi ne kadar? Pi r kare çarpı h. Böldüğümüz zaman ne çıkıyor bakın? 1 bölü h çıkıyor gençler. Şuna baktığımızda kürenin kesit alanı pi r karedir. Hacmi 4 bölü 3 pi r küptür. Bunları oranlarsak gençler, oranladığınızda ne olur bakın. Şu r karelerle şu r kare gitmiş olsa, pi'ler gitmiş olsa 3 bölü 4 olmuş olacak. Ama şu r aşağıda kalacak. 3 bölü 4r olarak yazabilirsiniz gençler. Bu da kürenin dayanıklılığını veriyor.
Şimdi burada daha çok böyle düşey yükselen cisimler varsa karşınızda, düşey yükselen, az önceki bakın ne yapmıştık burada? Düşey yükselen bakın şuradaki, değil mi? 1 bölü A olarak bulmuştuk küpü. Prizmayı da 1 bölü A olarak bulmuştuk. Silindiri de 1 bölü H olarak, yani 1 bölü yükseklik. Hepsi 1 bölü yükseklik değil mi bakın düşey yükselenlerde? Demek ki o zaman kesit alanı S, hacim de normalde nasıl ifade edilir? Şurası S, şurası da H ise S çarpı H'tır her zaman. Üçünde de böyledir bu. S çarpı H'tır. S'ler gidiyor bakın. O zaman 1 bölü H'tır gençler. Nedir bu? Dayanıklılık. Dayanıklılık o zaman yükseklikle, düşey yükselenlerde yükseklikle ters orantılıdır diyebilirsiniz. Boyutlar arttırıldığında H artmış olmuyor mu? Artıyor. H artarsa dayanıklılık ne olur? Azalmış olur gençler. O zaman boyutlar arttığı zaman dayanıklılık ne oluyor? Azalıyor. Boyutlar azaldığında ise dayanıklılık ne olur? H azalırsa D ne olur? Artar gençler. O zaman yükseklikleri eşitse dayanıklılıkları da eşittir diyebilirsiniz. Bu da H, bu da H, bu da H ise bunların dayanıklılıkları da birbirine nedir? Hepsi 1 bölü H'tır, eşittir diyebilirsiniz. Bunların dayanıklılıklarını mesela karşılaştırsak aynı maddeden yapılmış farklı hacimlere sahip. Hiç arkadaşlar işte taban alanı böyle yüksek, yani H kesit alanı böyle hacim şeklinde yapmanıza gerek yok bunlara. Direkt yüksekliklere bakabilirsiniz. Neden? Çünkü arkadaşlar az önce yaptığım düşey yükselenlerde zaten sadeleşiyor kesit alanlar. O yüzden bu 1 bölü 2 H'tır. 1 bölü 2 H. Yani 1 bölü H. Bu da 1 bölü 3H. Yani paydası büyük olanın kendisi küçüktür. O zaman en büyük olan kimdir? L'dir. DL en büyüktür. En kısa olan en dayanıklı oluyor yani kısacası arkadaşlar. Sonra DK en uzun olan en dayanıksız olmuş oluyor. DM. Bu şekilde sıralayabiliriz. Peki dayanıklılık, L'nin dayanıklılığı K'nın kaç katıdır diye sorulacak olursa. Dayanıklılık 1 bölü H ile ifade ediliyordu. L'nin dayanıklılığı 1 bölü H. K'nın dayanıklılığı ne kadar? 1 bölü 2H. Yani oranladığımız zaman ne buluruz? 2, yani o demek ki 2 katıdır diyebiliriz. Yani boyu yarısı olduğu için dayanıklılığı ne olmuş oluyor? 2 katı olmuş oluyor gençler. Peki bu şekilde taralı kısımları kesiliyor, atılıyor. Bunların dayanıklılıkları nasıl değişir? Özdeş küplermiş bunlar. Mesela ben bunu dik olarak kesersem. Dik olarak kestiğim zaman gençler ben bunun yüksekliğini değiştirmiş oluyor muyum? Hayır. O zaman dayanıklılık da değişmez. Çünkü dayanıklılık neydi? Düşey yükselenlerde 1 bölü H'tı. Aslında şöyle olmuş oluyor. S bölü hani hacim ya, S çarpı H diyoruz. Şimdi ben burada S'yi ne yaptım? Azalttım. Yani S'ler sadeleşiyor zaten. O yüzden her ikisinin de ilk durumuyla son durum arasındaki S'ler azaltılıyor ama oranları birbiriyle sadeleştiği için yine 1 bölü H olmuş oluyor. Yani boyu değişmediği için dayanıklılık değişmez diyebilirsiniz.
Peki şöyle bakalım. Ben bunu şöyle kesiyorum. Böyle kestiğim zaman üst taraftakini attığım zaman bunu boyunu kısaltmış oluyorum. H ne oldu? Azaldı gençler. O zaman 1 bölü H diyoruz dayanıklılığa. 1 bölü H diyoruz ve H azalıyor. O zaman dayanıklılık ne olmak zorunda? Artmak zorunda. Boy kısalıyorsa dayanıklılık ne olur? Artar diyeceğiz. Peki burada ne olur dersek ben üst taraflarını şöyle kesiyorum. Şuralarını atıyorum. Yani normalde formülümüz neydi? S bölü hacim dedik. Değil mi? S bölü V dedik arkadaşlar. Bu dayanıklılığı veriyor dedik. Şimdi ben bunun S'sini değiştirmiyorum dikkat ederseniz. S'si aynı. Burada duruyor bakın S. S değişmiyor ama hacmi ne oluyor? Azalıyor. Şuralarından kesiyorum. Bakın hacmini azaltıyorum. O zaman dayanıklılığı ne yapmış oluyorum? Arttırmış oluyorum. Demek ki bu şekilde kestiğimizde bunun dayanıklılığı ne olur? Artar diyebilirsiniz gençler. Eğer şöyle alt tarafından kesiyorsam ben bunun S'sini ne yapıyorum? Burada azaltıyorum. O zaman hani S bölü V demiştik dayanıklılığa. Yüzey alanını azalttığım için yani yüzey alanını daha fazla azaltmış oluyorum. O yüzden dayanıklılığı ne olur diyoruz? Azalır diyoruz. Tamam, hacmi de azalıyor ama burada S'si daha çok azalıyor arkadaşlar. O yüzden S'si daha çok azaldığı için dayanıklılık, yani şöyle düşünün. Üstten keserseniz dayanıklılık artar, alttan keserseniz dayanıklılık azalır diyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten böyle bir mimari, böyle şöyle bir mimari yapılır mı? Yani değil mi? Yani mantıken böyle bir mimari olmaz çok. Mimariler genelde bu şekilde bakın yukarı doğru daralacak şekilde yapılır ki neden? Yüzey alanını bakın geniş tutulur. Eyfel Kulesi olsun, eskiden kalma olan Mısır piramitleri olsun. Neden günümüze kadar gelebilmiş Mısır piramitleri? Çünkü yüzey alanı, kesit alanı çok büyük. Yukarı doğru da hacmi ne yapılmış? Küçültülmüş ki dayanıklılığı artsın. Tamam mı? O yüzden eski yapılara baktığınızda yukarı doğru daralan yapılar günümüze kadar gelebilmiş. Dayanıklılığı daha fazla olduğunu görüyoruz. Yapıların ağırlığına karşı dayanıklılıkların artması için, dayanıklılıkların artması için tabanın daha ne olması lazım? Geniş olarak yapılması lazım. Yukarıya doğru ne olması lazım? Daralacak şekilde yapılması lazım. Bu durumlarda arkadaşlar dayanıklılık artar diyeceksiniz. O zaman şöyle karşılaştıralım. Bunların dayanıklılıkları arasındaki ilişki nasıldır? Aynı maddeden yapılmış. Yukarı doğru daralacak şekilde yapılıyorsa ben bunun dayanıklılığını arttırmış oluyorum. Yani aynı boylarda hepsi yukarı doğru daralmasaydı, aynı boyda olsaydı dayanıklılıkları eşittir diyecektim. Ama bu daralarak yapıldığı için bunun dayanıklılığını ne yapmış oluyorum? Arttırmış oluyorum. O zaman L'nin dayanıklılığı burada en büyüktür. Sonra K derim. Alttan tıraşladığınız zaman ne oluyordu arkadaşlar? Bu durumda dayanıklılığını azaltmış oluyorduk. Tamam, o yüzden cevabımız L, K, M olacak. Yeni sorumuza bakalım.
Evet, burada düzgün hepsi aynı şekilde yukarı doğru yükseliyor olsaydı hepsinin dayanıklılıklarını eşittir diyecektik. Fakat burada aynı maddeden yapılmış ve yukarı doğru daralarak yapılan hangisi? L. L bakın yukarı doğru daralacak şekilde yapılmış. O yüzden bunun dayanıklılığı nedir? Daha büyüktür diyeceğiz. Hiçbir hesaplama yapmanıza gerek yok burada gençler. O yüzden L'nin dayanıklılığı daha büyüktür. Kimden? K'dan. M'nin dayanıklılığı en küçüktür diyeceğiz. Çünkü M aşağısının daha dar olduğunu görüyoruz. Bakın yukarı doğru genişlediğini görüyoruz yapılan cisimde. O yüzden bu dayanıklılık azalmış oluyor. Şuraları dolu olsaydı bunun dayanıklılığı, M'nin dayanıklılığı K'ya eşit olacaktı. Ama alttan kestiğimizden dolayı yüzey alanını küçültmüşüm. O yüzden dayanıklılığını azaltmış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde mesela canlıların boyutlarına baktığınız zaman bir karınca normalde çok küçük olmasına rağmen kendi ağırlığının 50 katını taşıyabiliyor gençler, bakın görüyorsunuz. Veya insan karıncadan daha büyük bakın. En güçlümüz Naim Süleymanoğlu kendi ağırlığının 5 katını taşıyamıyor. 50 katını bakın taşıyabilen karıncayı düşünün. Bir de Naim Süleymanoğlu 5 katını ki Naim Süleymanoğlu'nun taşıdığı yani taşıyabildiği ağırlık 3 katının 10 fazlasını taşıyabilmiş Naim Süleymanoğlu kendi ağırlığını. Bir file baktığımızda kendi ağırlığını zor taşıyor veya bir mavi balinaya baktığımızda kıyıya vurduğu zaman kendi ağırlığını bile taşıyamıyor. Yani o yüzden King Kong gerçek olabilir mi? Evet, King Kong gençler, yani boyut olarak boyutlarını arttırdığımızda canlıların dayanıklılıkları ne oluyor? Azalıyor. Aslında gerçekteki güçlerini bile gösteremeyecek hale geliyorlar. O yüzden baktığımız hatta günlük hayatımızdan mesela bir örnek verecek olursak mesela Sultan Kösen, bunu biliyorsunuzdur zaten. Bilmeyenimiz yok. Boyu 2.51 santimetre, 2 metre 51 santimetre ve dünyanın en uzun boylu adamı olarak biliniyor. O yüzden dayanıklılığı bakın elinde bir bastonla yürüyebiliyor ancak. Yani dayanıklılık ne oluyor? Boyutlar arttığı zaman dayanıklılığın azaldığını ifade ediyoruz gençler. Evet, binalarda neden çok fazla yüksek yapılmaz? Yani çok fazla neden kat çıkılmaz? Çünkü boyutları arttırdığımız zaman dayanıklılık ne olur? Azalır gençler. Bir binayı çok fazla büyütürsek mesela aynı boyutta çok çok büyük bir bina yapmaya kalktığınız zaman bu durumda aynı maddeden mesela kesit alanını arttırıyorsunuz ama hacmi daha çok artıyor. Hacmi daha çok arttığı için dayanıklılık ne oluyor? Azalıyor gençler. Yani boyutsal olarak büyüttüğünüz zaman büyütmek mümkün olmuyor gençler. Yani çok büyük binaları düşey bir şekilde böyle yukarı doğru yükseltmek zor oluyor. O yüzden gökdelen az önce şekil olarak göstermiştim. Yukarıya doğru böyle ne yapılıyor? Biraz daha küçültecek şekilde yapılıyor arkadaşlar. Gökdelenler, çok yüksek binalar bu şekilde olduğunu görüyorsunuz. Yukarıya çıktıkça gittikçe küçülüyor. Yani böyle kademeli kademeli yukarı doğru küçüldüğünü görüyorsunuz. Kendi ağırlığına göre dayanıklılığı azalır. Yüksekliği çok fazla arttırılırsa bina ağırlığından dolayı çökebilir diyoruz gençler.
Örneğin bir cismin tüm boyutları azaltılırsa dayanıklılığı ne olur? Tüm boyutları azaltılırsa ne kadar boyutlar küçültülürse dayanıklılık o kadar artar demiştik. Karınca gibi küçük canlılar fil gibi büyük canlılara göre karınca daha dayanıklıdır arkadaşlar. Daha küçük boyutta olduğu zaman daha dayanıklı oluyor. Mesela bazen haberlerde falan duyabiliyorsunuz. İşte bir binadan birisi düştü ya da işte bir kaza oldu, küçük çocuk kurtuldu gibi. Mesela bunların dayanıklılığı daha büyük oluyor arkadaşlar. Daha fazla oluyor. Aynı maddeden yapılmış düşey yükselen cisimlerin boyu arttıkça dayanıklılığı, evet, düşey yükselen cisimlerin boyu ne kadar boyu büyükse dayanıklılığı, çünkü dayanıklılık düşey yükselenlerde nasıl demiştik? 1 bölü H demiştik. H ne kadar büyük olursa dayanıklılık o kadar küçük olur. Boy arttıkça dayanıklılık azalır. Bununla ilgili, dayanıklılıkla ilgili ilgilenen fizik alt dalı hangisidir derseniz arkadaşlar mekaniktir. Çünkü mekanik kuvvetle ilgileniyor. Burada sonuçta boyutlar falan da var. Yani ağırlıktan uygulanan dayanıklılıktan bahsettiğimiz için mekanik alt dalıdır diyebilirsiniz. Dışarıdan bir kuvvet uygulanırsa dayanıklılık nasıl olur? Peki dışarıdan bir kuvvet uygulanırsa, bak bu az önce gördüğümüz, şu ana kadarki gördüklerimiz cismin kendi ağırlığına karşı gösterdiği dayanıklılıktı. Şimdi benim bahsettiğim ne? Dışarıdan bir kuvvet uygulanırsa dayanıklılık nedir? Bu durumda bunu halat üzerinde bir örnekte göstermek istiyorum. Mesela bu halatımızın yarıçapları R'ye 2R diye verilmiş olsun. Yani bunun yarıçapı R ise pi r kare olduğu için bunun yüzey alanı S olsun. Bu pi r kare olduğu için pi 4R kare olacağı için, değil mi? Bunun yüzey alanı 4S'dir. Mesela bu halatımız P ağırlığındaki yükü taşıyorsa bu halatımız 4P ağırlığındaki yükü taşıyabilir. Yani kesit alanıyla doğru orantılıdır diyebilirsiniz. Aynı maddeden yapılmışsa eğer halatlarımız, madde türüne de tabi bağlıdır taşıyabileceği yük miktarı. Buradaki madde X de aynı maddeden yapılmışsa. Bu durumda sadece neye bağlıdır? Kesit alanına bağlı olduğunu ifade edebilirsiniz. O yüzden mesela köprülerin ayak sayılarının fazla yapılması, üzerinden mesela diyelim tren geçirilecekse, daha ağır şeyler geçilecekse ayak sayısı ne yapılır? Arttırılır. Daha fazla ayak yapılır buraya. Veya mesela siz okul yapacaksınız, daha veya araba showroom'u yapacaksınız, çok ağır cisimler koyacaksınız, hastane yapacaksınız. O zaman buradaki kolon sayılarını ne yapmanız lazım? Arttırmanız lazım. Veya büyük bir gemi bağlayacaksınız. O zaman halat kalınlığını arttırmanız lazım. Yani dışarıdan uygulanan bu bir kuvvete karşı dayanıklılık dediğim gibi kalınlıkla doğru orantılı olduğunu anlamış oluyoruz gençler.